Burada Allahü Teala şöyle buyuruyor. Ela inne evliya Allah la havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Dikkat edin. Yani çok iyi bilin ki ya da unutmayın ki Allah'ın veli kulları, Allah'ın dostları, onlar üzerinde ne bir korku olacak ne de üzüleceklerdir. Yani şimdi siz kendi dostlarınızın sıkıntısında, zor durumda yanında olmaz mısınız? Allah'ın dostuysanız o zaman en güçlü olanın dostusunuz ki son derece güçlüsünüz demektir. Gerçekten yani bir insan Rabbim Allah'tır diyor ve dürüst oluyorsa onlar için herhangi bir sıkıntı yoktur. İnnellezîne gâlu Rabbinallah sümme istakâmû. Rabbim Allah'tır diyen, Rabbimiz Allah'tır diyen, sonra da doğru dürüst olan insanlar var ya, tetenezzelu aleyhimul melâike. Melekler onların üzerine iner de iner. Ellâ tehâfû ve lâ tahsenû. Korkmayın, üzülmeyin. Devamı neydi? Ve entumul alevne in kuntum mu'minin miydi? Ve ebşiru bil cennetilleti kuntum tu'adun. Size söz verilen cennette sevinin derler. Tabi bunlar ölüm sırasında olan şeylerdir. Şimdi işte burada da diyor ki Allahü Teala ela inne evliya Allahi la havfun aleyhim ve la hum yahsenun. Allah'ın dostları üzerinde ne bir korku olacak ne de üzüleceklerdir. Allah'ın evliyası üzerinde ne bir korku olacak ne de üzüleceklerdir. Peki Allah'ın evliyası kim? اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَكَانُوا يَتَّقُونَ. Allah'ın evliyası inanmış olan ve müttaki olan kimselerdir. İnanmış ve müttaki olan kimselerdir. Peki inanan, yani inanmış demek Allah'ın imanını kabul ettiği kişi demektir. Kendisini doğru yolun ortasında sayan mümin saymaz mı? Dindar saymaz mı? Bizim kendimizi ne saydığımız önemli değil. Acaba Allah ne sayıyor, değil mi? Dolayısıyla ölçüyü Allah'ın kitabının dışında herhangi bir yerden alırsak o zaman yanlış ölçü koymuş oluruz.
Başkalarının dindarlık ölçülerini dindarlık olarak kabul ederiz ki onu Allah kabul etmez. Kendi kafamızdan da dindarlık ölçüsü koyamayız. Bu ölçüyü Allahü Teala koyacaktır. Allah'ın koyduğu ölçüye göre eğer müminseniz, Allah'ın koyduğu ölçüye göre müttakiyseniz Allah'ın dostusunuzdur. Yani Allah'ın veli kulusunuz. Allah'ın veli kulusunuz. Peki müttaki ne demektir? Müttaki demek kendisini koruyan kimse demektir. Müttaki kendisini koruyan kimse demektir. Bu korumanın ilk adımı neyden koruma olur? Şirkten koruma olur. İlk adım şirkten koruma olur. Kendinizi şirkten koruyabiliyorsanız, bir başka ifadeyle sizin hayatınızda Allah devamlı birinci sırada yer alıyorsa, korumanın birinci ayağı tamam demektir. Yani yanlış yaptığınız zaman da bu yanlış, bu günahtır diyebiliyorsanız, çünkü Allah'ın ölçülerine göre konuşmuş olursunuz o zaman, kendinizi korumuşsunuz demektir. Bu takvanın birinci basamağıdır.